Bugünkü konuda eğer üniversite mezunu değilseniz şu meslek sahibiyim, Almanya'ya nasıl gelebilir? Yardımcı ol. Gerisi tamamen size kalmış. Ausbildung programı nedir? Eğer lise ve dengi bir okuldan mezunsanız şirket size bir miktar para ödüyor ve eğitiminizi de devlet karşılıyor. Almanya'da iş gücü açığı çok yüksek. Başvuru sırasındaki motivasyon mektubunuzu çok güçlü yazmanız lazım. Bu videoda da şöyle yapalım. Eğer yorumlarda bu konuda daha fazla bilgi almak istediğinizi belirtirseniz herhangi bir kişi sınırı koymayalım. Önceki videoda üç kişi demiştik. Selam gençler. iki bin yirmi dört yılının son videosu ile birlikteyiz. Bu video bir önceki videoda en çok istenilen video konusuydu. En çok merak edilen, en çok sorunun geldiği video konusuydu diyebilirim. Bir önceki video için de çok teşekkür ederim. C V incelemesi sözünde bulunduğum üç arkadaşa ulaştım ve o üç arkadaştan C V'lerini göndermelerini bekliyorum. Onlar gönderdiğinde incelemeyi yapacağım. Fikirlerimi onlarla da paylaşacağım. Çok ilgi gören bir video oldu. Bunun için herkese çok teşekkür ederim. Bu kadar izleneceğini beklemiyordum. Benim için de çok motive edici oldu. Hepinize teşekkür ederim. Bu kanalda yine gerçekleri konuşmaya, realistik açıdan Almanya'yı anlatmaya ve sizlere faydalı olmaya çalışmaya devam edeceğim. Belli ki herkes bunu istiyor. Bugünkü konuda eğer üniversite mezunu değilseniz Almanya'ya nasıl gelebilirsiniz? Bir önceki videoda belki de yorumların yarısı bu konudaydı. Daha sonrasında bana Instagram'dan ulaşanlar da oldu. Şu uzmanıyım, şu teknikeriyim veya şu işi yapıyorum, şu meslek sahibiyim. Almanya'ya nasıl gelebilir? Yardımcı ol. Benim böyle bir yardımcı olabileceğim bir durum yok arkadaşlar. Ben size iş bulamam, ben size bir garanti veremem. Sadece burada bildiklerimi paylaşıyorum. Gerisi tamamen size kalmış. Bugünkü anlattığım konu da tamamen size yönelik, yani nasıl iş bulabileceğiniz veya neler yapabileceğiniz. Garanti, benim açımdan en azından garanti gördüğüm bir durum. Bu şekilde gelen de çok fazla kişi var. O yüzden daha fazla girizgahı uzatmadan kahveler hazırsa hadi konuya geçelim. Şimdi bugünkü videoda Ausbildung programını konuşacağız. Ausbildung programı nedir? Eğer lise ve dengi bir okuldan mezunsanız ve bir meslekte uzmansanız, bu meslek ne olabilir? Elektrik teknisyeni, otomotiv teknisyeni, kasap, berber, kaynakçı, aşçı, marangozluk, tıbbi sekreter, hemşire gibi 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 üniversite mezunu olmadan yapılabilecek bir mesleği yapıyorsanız bu programa başvurabilirsiniz. Bu programda size belirli bir süre, genelde iki ila dört yıl arası bir eğitim veriliyor. Ama bu sadece okuldaki teorik eğitim değil. Aynı zamanda eğitimi alırken bir firmayla da anlaşıp çalışabiliyorsunuz. Yani bu bir nevi staj programı gibi düşünün. Bir yandan okulunuza gidip eğitiminizi görüyorsunuz haftanın iki veya üç günü. Geri kalan iki ya da üç günü de şirkette o eğitimli aldığınız konu üzerinde çalışıyorsunuz. Bu şekilde şirket size Bir miktar para ödüyor ve eğitiminizi de devlet karşılıyor. Yani siz bu program için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Tabi burada vize masrafları, işte çeviri masrafları, buraya gelmeden öncesindeki masraflarınız veya işte burada eğitim görürken kitap, defter, kalem, kırtasiye ihtiyaçları gibi şeyleri siz kendiniz ödüyorsunuz. Onun dışında okula, programa, başvuruya herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Burada üç tip Ausbildung var. Nedir bunlar? Birincisi çift sistem eğitimi, yani Almancası Duale Ausbildung diye geçiyor. Burada bu programla hem teorik ders alıyorsunuz hem de bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Kimler bu sınıfa girebilir? Elektrik teknisyenleri, otomotiv teknisyenleri, lojistik uzmanları, kaynakçılar, aşçılar veya satış danışmanları bu Ausbildung grubuna girebilir, bu programa, programın bu koluna başvurabilir. İkincisi okul temelli Ausbildung, Almancası Schulische Ausbildung gibi bir şey. Zaten yazarım videonun altına da. Burada da sağlık, ticaret ve teknoloji gibi daha teorik bilgi gerektiren, daha fazla okumanız veya okulda öğrenmeniz gereken bilgileri gerektiren bir Ausbildung türü. Burada da yine aynı şekilde eğer daha öncesinde bu mesleği yaptıysanız Türkiye'de lise mezunu, sağlık meslek lisesi mezunu olarak çalışıyorsunuz ve Almanya'da Ausbildung'a başvurdunuz. Zaten tecrübenizi göstererek burada yarı zamanlı veya kısmi zamanlı çalışma şansınız olabilir. Üçüncü grup ise meslek eğitimi, yani Berufsausbildung. Burada da belirli bir meslek dalında uzmanlaşmak istiyorsanız bilgisayar teknikerliği veya marangozluk gibi durumlarda bu programa başvurabilirsiniz. Almanya'da bunun gibi üç yüzden fazla meslek grubu var ve bunların tek amacı mavi yakalı, sektörde ihtiyaç duyulan elemanları yetiştirmek, onlara hem teknik altyapıyı sağlamak, teorik altyapıyı sağlamak hem de sanayiyle ortaklaşa bir iş alanı oluşturmak. Yani sanayideki ihtiyacı tamamen karşılamak için devletin oluşturduğu bir program. Bu boş kontenjanları, yani iş alanlarındaki boş kontenjanları bu eğitim programında okuyan insanlar doldurabilirler. Bütün programlar aynı müfredatta olduğu için de buradan mezun olanların yaptığı iş kalitesi ortalama aynı seviyede. Neden böyle bir program var? Almanya'da iş gücü açığı çok yüksek. Bunu zaten her yerde duymuşsunuzdur. Her yerde eleman ihtiyacı var. İşi bilen, işi yapabilecek kalifiye, mavi yakalı, beyaz yakalı eleman ihtiyacı var. Beyaz yaka işleri hakkında zaten önceki videolarda konuştuk. Bu video spesifik olarak mavi yaka, tekniker, teknisyen işleri için. Şimdi burada maaşları konuşacak olursak maaşlar ne durumda? Geldiğimizde yeter mi yetmez mi sorusu. Bu göreceli ama bildiğim kadarıyla yine anlatayım. İlk yılda alacağınız para ortalama yedi yüz elli bin euro arası.
İkinci yıl sekiz yüz elli ile bin iki yüz euro arası ve üçüncü yıl son senenizde alacağınız para da dokuz yüz elli ile bin dört yüz euro arası. Bunlar aylık ve net ücretler. Tabii burada yaptığınız iş, meslek dalı, anlaştığınız firma, bunlarla da alakalı olarak değişebilir kazancınız. Ama bunlar ortalama seviyedeki kazançları gösteren veriler. Bunları yine detaylıca sizin araştırmanız lazım. Mezun olduğunuzda ne kadar kazanabilirsiniz? Yani bu program karlı mıdır? Evet, iki, iki buçuk sene veya üç sene hem okuyup hem çalıştıktan sonra mezun olup artık programı tamamladığınızda çok net bir şekilde aylık iki bin üç bin euro aralığında, daha fazla da olabilir ama daha az olacağını sanmıyorum. Bu aralıkta iş bulmanız çok yüksek ihtimal. Şimdi bu programa kabul almak zor mu? Eğer doğru hazırlık yaparsanız kabul almak oldukça muhtemel. Bu konuda çeşitli danışman firmaları var. İnternetten araştırabilirsiniz. Eğer popüler sektörde çok fazla ihtiyaç duyulan meslekler, mesela hemşirelik gibi veya kaynakçılık gibi veya aşçılık gibi veya lojistik uzmanlığı gibi bu konularda eğer başvuru yapıyorsanız bunlardan kabul alma olasılığınız yüksek. Bunun dışında önemli bir faktör de motivasyon mektubu. Başvuru sırasındaki motivasyon mektubunuzu çok güçlü yazmanız lazım. Bu programın kontenjanı olduğu için başvurularınızı hızlı yapmanız lazım. Kontenjanlar dolabilir ama dolduktan sonra tekrardan da farklı kontenjanlara başvurabilirsiniz. Bir tane Ausbildung programına başvurmak zorunda değilsiniz. Atıyorum düz lise mezunusunuz. Herhangi bir mesleğiniz yok. Zaten bu programa başvuru şartı minimum on altı yaşında olmaktır. Ama zaten buraya seyahat, tek başınıza seyahat edebilmeniz için on sekiz yaşın üstünde olmanız lazım. on sekiz yaşında liseden mezun oldunuz veya on yedi yaşında hiçbir mesleğiniz yok. Almanya'da Ausbildung'a başvurup buraya gelebilirsiniz. Burada sıfırdan eğitim alabilirsiniz. Bir programı tamamladınız, beğenmediniz veya o alanda mutlu olmayacağınızı düşünüyorsunuz. Başka bir Ausbildung programına da başvurup yeniden sürece dahil olabilirsiniz. Yeniden bir meslek, başka bir meslek öğrenip o konuda iş aramaya devam edebilirsiniz. Yani burada iş değiştirmenin bir sınırı yok. Dediğim gibi bu program iki ya da üç yıl sürüyor. Çok nadir şartlarda dört yıl sürenlerini de duydum ama genellikle iki ya da üç yıl sürüyor. Bu programa başvurmak tamamen ücretsiz. Sadece bahsettiğim vize masraflarınız veya işte kağıt kürek masraflarınız olabilir. Bunları kendiniz karşılamanız bekleniyor. Mezun olduktan sonra da tam zamanlı çalışma izniniz olur. Oturma iznine başvurabilirsiniz. Hatta kalıcı oturuma bile başvurabilirsiniz. Tabii bunun şartlarını yine detaylıca araştırmanız gerekir. Güncel şartları ne olur ne olmaz bilmiyorum şimdiden. Şimdi gelelim Türkiye'den buna nasıl başvurabilirsiniz? Arkadaşlar Türkiye'den başvurmak için öncelikle lise diplomanızın denkliğinin olması lazım. Bunun için Anabin sitesini kontrol edebilirsiniz. Gerekli bütün site bilgilerini aşağıda linklere bırakıyor olacağım. Açıklama kısmına bakabilirsiniz. Dediğim gibi yaş şartı var. Burada bu program için yaş sınırı, yani üst limiti yok. Alt limiti olarak on altı yaş ve üzeri bekleniyor. Zaten dediğim gibi yurt dışına seyahat edebilmeniz legal olarak Seyahat edebilmeniz için on sekiz yaşın üstünde olmanız gerekiyor diye biliyorum. Havayolu firmaları yanınızda bir veli olmasını istiyor. Ama üst sınır olarak herhangi bir sınırı yok. Yani elli yaşında da başvurabilirsiniz, altmış yaşında da başvurabilirsiniz. Bunun önü açık. Tek bir nokta var. otuz yaş üstü başvurularda motivasyon mektubunuzun gerçekten güçlü olması gerekiyor. Burada sizi işe alacak firmaları da hükümet düşünüyor. elli altmış yaşında bir insanın çalışma performansıyla yirmili yaşlarındaki birinin çalışma performansını değerlendiriyor. Bu tamamen göreceli. yirmi yirmi beş yaşında birisi daha yavaş çalışabilir. elli altmış yaşında artık mesleki tecrübenin zirvesine ulaşmış bir kişi daha pratik ve daha hızlı çalışabilir. Ama burada motivasyon mektubu dediğim gibi çok önemli. Motivasyon mektubu için de çeşitli danışmanlık firmalarından destek alabilirsiniz. Bir önceki videoda C V incelemesini üç kişi ücretsiz yapacağımı söylemiştim. Bu videoda da şöyle yapalım. Eğer yorumlarda bu konuda daha fazla bilgi almak istediğinizi belirtirseniz ve aynı zamanda bana Instagram'dan da mesaj atarsanız size bu konuda bildiğim bir kişi var. Almanya'da yaşayan ve bu iş bulma süreçlerinde yardımcı olan, profesyonel olarak yardımcı olan, sizi ona yönlendirebilirim. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu konuda benim hiçbir bilgim yok veya bu konuda süreçler nasıl işler, nasıl işlemez detaylı bir bilgi sahibi değilim. Sizin için hazırlandığım bu videoyu oluşturdum ama bu işi profesyoneline bırakmak lazım. Sizi o profesyonele yönlendirebilirim. Öncelikle bu videoya yorum yapıyorsunuz. Daha sonra Instagram'dan bana mesaj atıyorsunuz. Ben de sizi o profesyonele yönlendiriyorum. Burada herhangi bir kişi sınırı koymayalım. Önceki videoda üç kişi demiştik. Bu videoda isteyen istediği kadar yorum yazabilir ve Instagram'dan mesaj atabilir. Tüm mesajlarınıza dönüş yapacağım. Instagram'dan takip etme zorunluluğunuz yok. Yani beni takip etseniz de etmeseniz de buraya mesaj atıp, yani yorum kısmına yorum yazıp Instagram'dan mesaj attığınız sürece sizinle bu kişinin bilgilerini paylaşabilirim. Evet, ne demiştik şartlar hakkında? Lise diploması veya bunun denkliği olacak. Anabin sitesinde lise diplomasının denkliği olacak. Motivasyon mektubu çok güçlü olacak. Bunun dışında Almanca bir C V hazırlamanız lazım. Pasaportunuzun olması lazım ve son olarak belki de en önemli şartlardan birisi arkadaşlar, B bir seviye dil bilmeniz gerekiyor. Bu program için B bir seviye dil bilmeniz gerekiyor. Çünkü hem programı yürütebilmek için, programda verilen eğitimi anlayabilmek için, hem de iş yerinde çalışırken işinizi yapabilmeniz için minimum B bir seviye dil bilmeniz gerekiyor ve bunu kabul gören bir kuruluştan da belgeletmeniz gerekiyor. Yani B bir seviye sertifika, dil sertifikanızın olması gerekiyor. Bunun dışında ne dedik? C Dil, motivasyon mektubu, pasaport, lise diploması ve noter onaylı tercümesi. Tabii bunun denk olması gerekiyor. Bu kadar. Başka herhangi bir gerekliliği yok. Zaten hali hazırda bu işi yapıyorsanız, sertifikalarınız varsa, bu iş hakkında atıyorum aşçısınızdır, bir sürü sertifikanız vardır. O zaman bu sertifikaların da size faydası olacak başvuru sırasında. Ama süreci öncelikle kendiniz araştırın. Nasıl başvurulur, süreç nedir? Tek başınıza başvurabiliyorsanız tek başınıza başvurun. Ama yok ben bunu yapamayabilirim veya hata yapmak istemiyorum, bir profesyonele danışmak istiyorum diyorsanız da yorum kısmına yazıyorsunuz bilgi almak istediğinizi ve Instagram'dan bana mesaj atıyorsunuz. Ben de sizi o ilgili kişiye yönlendiriyorum. Süreç ondan sonra sizin aranızda devam ediyor. Bu konuda benim herhangi bir anlaşmam yok. Bu kişiyle ben herhangi bir para almıyorum. Benim faydama herhangi bir şey olmayacak. Ben sadece burada size fayda sağlamak istiyorum. Profesyonelle yaptığınız bütün konuşmalar sizin aranızda, size özel ve sizin yönetebileceğiniz bir süreç. Konuşun, aklınıza yatar yatmaz sürece devam etmek istersiniz, etme, e, istemezsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. İlla oradan yapın demiyorum. Kendiniz araştırın, lütfen araştırın ve bu araştırmayı yaptıktan sonra size en mantıklı gelen yol ile devam edin. Burada benim dediğimi yapmak zorunda değilsiniz. Lütfen araştırın. Araştırmazsanız hata yapabilirsiniz. Ben burada kimsenin hata yapmasını istemiyorum. Burada insanlara fayda sağlama derdindeyim ve ücretsiz bir şekilde fayda sağlıyorum. Aynı şimdi bu YouTube'u, YouTube videosunu ücretsiz şekilde nasıl izliyorsanız bütün araştırmanızı da ücretsiz bir şekilde kendiniz yapıp süreci hiçbir danışman olmadan kendiniz sürdürebilirsiniz. Ha, ben bunu yapamıyorum veya zamanım yok, harcayacak param da var, danışmana danışmanlık ücretini verebilirim diyorsanız, çünkü bunlar profesyonel hizmetler arkadaşlar. Bir ücreti vardır ama ne kadar ücreti olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden araştırın, size en uygun olanı neyse oradan devam edin. Özetle bu videoda neden bahsettik? Ausbildung sürecinden bahsettik. Eğer üniversite mezunu değilseniz Almanya'ya nasıl gelebilirsiniz? Bir meslek sahibi olarak gelip burada mesleğinizi nasıl yapabilirsiniz? Bunlardan bahsettik. Eğer meslek sahibi değilseniz de buraya gelip nasıl meslek edinebilirsiniz? Nasıl kazanç sağlayabilirsiniz? Bunların hepsi yasal yollarla nasıl mümkün? Onlardan bahsettik. Gerekli şartlardan bahsettik. Almanca C V, dil şartı, motivasyon mektubu, lise denklik diploması ve noter onaylı çevirisi, pasaport, pasaportunuzun olması gerektiğinden bahsettik. Bence güzel bir video oldu. Yine faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bundan sonraki videolarda, kanaldaki bu videolarda daha çok üniversite mezunu kişiler üzerinden konuşmalarımıza devam edeceğiz. Almanya'daki yaşamdan bahsedeceğiz, kültürel farklardan veya benim başımdan geçen olaylardan bahsedeceğiz. Bilgim olmayan konularda çok fazla konuşmayı, en azından yaptığım araştırmayı, evet çok detaylı araştırma yapıyorum. Çok fazla okuyorum. Sizin için hani size doğru bilgi verebilmek için çok araştırıyorum. Ama yine de başımdan geçmeyen, tecrübe etmediğim bir konuyu anlatmak beni iyi hissettirmiyor. O yüzden size de bildiğim konular üzerinden devam etmek istiyorum. Umarım bu video sizin için de faydalı olmuştur. Yorumlarınızı lütfen Olumlu ya da olumsuz videonun altında belirtin. O zaman ne yapıyoruz? Belki haftaya ya da daha erken bir sürede görüşmek üzere. Bay bay.